Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ege, namı diğer HyperV. Bugün Tales of Berseria'nın sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Hepinize iyi seyirler dilerim. En son bu mağaranın içinden geçip buraya gelmiştik. Gerçek anlamda içinden geçip. Yani önümüze çıkan her şeyi kesmedik ama bize saldıran her şeyi kestik. Şimdi ise gidip şeyi bulacağız. Burada bir egzorsisti ölmüş.
魂うっかり落ちたのか。
Ha, şu kertenkele adamı arıyoruz biz.
こいつに落とされたか。
Zayıf noktaya vurursan İblis Dyle e, yarı insanlara, ateşe ve toprağa karşı güçlü. Searing Edge to Tearing Tone. Uh, Searing Edge to Tearing Tone. Biraz enerjimin dolmasını bekleyeceğim. Ha, komboyu tamamlamak gerekiyormuş.
殺人犯だな。エロビースのクソ野郎どもが俺を借りに来やがってな。
Beni avlamaya geldiniz değil mi?
好きにさせん、好きにさせん。
Bir daha Searing Edge. Bir daha. Ay. Kızım. Özür dilerim. Gel buraya. Kız ayağını dolandı ha kablo. Hmm. Bir daha Tearing Torn. Böyle yapacağım. Üçgene basarak kesiyorum artık senin Harsh Retrieval. Demi-Human. Bu adam Demi-Human olarak geçiyor değil mi? Hmm. Şeyi yemiyor bak bu sefer. Ee, kolu açmak şeyi harcamıyor. Harcadı. Harcadı şu an. Ha, stun atınca geliyor. Tamam. Bana vurdu, benden çaldı şey.
Hiç bloklayamıyorum ki şu an. Biraz bekleyeceğim.
邪魔だぜ、
İkiye düşmek çok tehlikeli ya. Ha.
捉えられまい。捉えられまい。
E, ha stun'ı ben atmadım. Stun'ı Rokuro attı. Tamam. Oradan buraya vurdum o ya.
見切れるか。捉えられまい。捉えられまい。
Yakarak kestik, olur. O da olur.
まだ死ねねえ。
Henüz ölemem.
奴らに復讐するまでは。
İntikamımı almam lazım.
復讐？
E bizimle aynı yoldasın.
俺を殺そうとしやがった組合のクソどもにだ。密輸の責任を俺に押し付けやがって。
Loncadakiler benim ölmemi istediler.
密 輸は組合がやってたってこと？
そうだ。俺みたいな不良船乗りが一人で仕切れるわけないだろうが。そりゃ手伝って美味しい思いもしたけどよ。
<sighs>
確かに倉庫の抜け穴なんて個人で作れるものじゃないよな。
Doğru.
調子に乗って規模をでか くしすぎたんだ。
Bir insanın orayı açabileceği bir tünel değil orası.
清涼にバレるのも時間の問題だった。
死人に口なし。お前を殺して罪を最小にするつもりが、計算が狂ったというわけか。
どうやって 復讐するつ もりだったの？
Seni oraya götürüp seni öldürmek. Evet.
ヘラビーサに殴り込みをかけて船員どもをぶっ殺す。
Hepsini öldüreceğim.
自殺行為ね。
Yeminle.
何人大 魔師がいると思うの？
Bu intihar olur. Etrafta ne kadar egoist olduğunun farkında mısın?
どうせ逃げて も狩られる。奴らに一泡吹かせられればそれでいい
Onları ne olursa olsun avlayacağım. Ba- e, ne olduğunun önemi yok.
思ってたが、それも 叶わねえか。
Bu istediğim tek şey, fakat yine de işe yaramayacak.
これを届けて、あんたは死んだと報告する。
Bunu köye götürüp senin ölü olduğunu söyleyeceğiz.
そうすれば、大魔師たちも警戒を解くはず。
Egzorsistleri rahatlatacaktır bu.
どうしただ？
Seni aramayacaklardır.
こっちの都合よ。
Neden? Kendi sebeplerim var.
一つ は船を修理するため。で、私が 出発した後、騒動を起こして、追っ手を足止めしてくれれば好都合。
Tamir edecek bir gemimiz var.
そういうことなら、ご期待に応えるぜ。
Kuyruğu kesti, bayağı kemiğiyle duruyordu kuyruk. İyi tarafına bakarsan yeniden çıkacak muhtemelen. Denor bu arada insan sen. Ha, başa götürecek şey. Dungeon'ın içinde kalırsan seni başa götürecek şey var, tamam. Seninle biraz daha konuşmam lazım. Kuyruk gitti değil mi? Aga be. Ama Word, emin ol Word.
とこ ろ でお前ら、どうやって俺を 見つけた？
Burada olduğumu nasıl buldunuz?
偶然よ。勘が当たっただけ。
俺の生まれたのは、何もない陰気な村でな。
Şans.
そこが大嫌いで、船乗りになったんだ。
Köyden nefret ediyormuş.
だがこのざまだ。生まれ変わったら、俺は二度 と故 郷を捨てねえよ。
Onun için denizci olmuş, ilk fırsattı. Ve şu geldiği hale bak.
そう。
Evinden ayrılamıyor bile. O şişeyi şimdi kullanmaya gerek yok. Onu gerçekten sıkışırsam mı kullanacağım? Sıkışırsam kullanacağım. Şurayı toplayayım. Oradaki warp kısmına gideceğim. Warp'ta eğitim çıkıyordu. O eğitimi atladım ben. Baktım. Yani o konuda şey yapmayayım.
いいんだな、これで。
こっちに追っ手がかかるのも時間の問題よ。
Ben de avlandım.
同情してる余裕はないわ。
Ha, ben de avlanacağım. Bu sadece zaman meselesi. Ah, ayağım üstü. Giriş aynen burada. Dım tıpım. Yürüme kısımlarını editler, editlerken keseyim diyorum bazen ya. Çünkü buradan biraz yürümemiz gerekecek yani onu. Gerçi gerekmeyecek ya. Dur zaten şurası. Evet, biraz yürüyeceğiz. İyi bıraktı. Oradakiler yeniden spamlanıyor. Hiç alasım yok şu an. O bir tanesi boş çıktığından bile hiçbirine güvenmiyorum. Sadece denk gelirse toplayacağım ve açacağım. Konsolda olaydı şuradan bir ekran görüntüsü alırdım. Bütün şeyi H U D'u kapatıp. Zaten bir map var H U D'da. Gerçi Tales of Berseria'nın H U D'u çok güzel ya gerçekten.
Buradaki itemler resetleniyor mu ya? Toplanabilirler resetleniyor demek ki. Sandıklar resetlenmiyor ama tabii mantıklı olacak şekilde.
これはダイルの尻尾。
Bu Dyle'ın kuyruğu.
あんた、あいつをや ったのか？
Onu gerçekten öldürdünüz mü?
タールの沼にはまって死んでるのを見つけたの。
Evet. Onu ölü bulduk.
これしか持ち帰れなかったわ。
本当か？
Bu geri getirebildiğimiz tek kısmı.
疑うのは自由だけど、嘘でもゴーマの体を持ってこれるやつがいる？
確かに。
じゃあ、船の修理をお願い。
そうはいかん。テレサ様から正式な許可 が下りないと。
Hala Teresa'nın iznine ihtiyacımız var.
急いでって言ってるの。
Acelem var.
密輸の真犯人がバレたら営業停止じゃ済まないでしょ。
お前。
取引よ。浜辺の船を直してくれれば黙って出ていく。
Gerçek o şeyi yapanları bilirseniz, hani bilmesi gerçekten kötü olur dedi.
わかった。船大工を手配する。
Bu bir anlaşma.
浜でお茶を。
お い、ベルベット。
Gemiyi zorla şey yapıyoruz. Gözle çıkaracağım ya.
いい機 会だから 武具屋 で装備を強化していこうぜ。
Velvet fazla tatlı durmaya başladı.
装備を強化。
知らないのか？
ええ。故郷ではやってなかったから。
ならなおさらちょうどいい。やってこうぜ。
ちょ、あんたって結構強引よね。
おう、推しの弱い男はモテないからな。
Güzel enchant yapabiliyor. Abi ötekine ver ya. Aa, gerçi bunu kullanıyorum, doğru. Buna ver, buna ver. Bedeli, şeyi. Tamam. Sersemlemişlere karşı yüzde on daha fazla hasar. Yeni bir yetenek kazanmasını tetikleyebilir mi dedi orada. Güzel, artı ona kadar basabiliyoruz.
Enchantlediğim itemi neden bana dismantle etti? Ha, bedava yaptı çünkü.
こ れが装備の強化だ。わかったか？
Bedava yaptırdı çünkü.
一応。けど、なんか面倒ね。
一見な。だが、何回かやってコツを覚えるとハマるぞ。強化と分解を工夫すれば、独自の強力な装備を育てることができるんだ。
強力な 装備を育てる。
Yükseltme ve şeyle yok etmeyle.
そうだ。
O.
この先も戦うつもりなら、武具屋での強化は必須だぞ。
Geri dönüştürme.
推しの弱い男がモテないように、戦いの準備を怠る奴に勝利はないからな。
İleride bir refleks olacak falan diyor.
もっともね。これで強くなれるなら、使いこなしてみせるわ。
Beni daha güçlü yapacaksa olur.
あいつにた どり着くために。
Bu gözlüğü çıkarmam gerekiyor benim bu arada. Tamam. Şimdi gemiyi tamir etmelerini bekleyeceğiz. Geç bekletecek mi? Ara sahneyle direkt atlatacak mı? Onu da bilmiyorum. Aa dur. Buraya, buraya bakmam lazım. Oraya gitmem lazım. Buradan ayrılacaksak oraya gitmem lazım. Kaç tane istiyorsun? Ne verdi? Hmm, göğsünde bir gül. Çok güzel durdu. Ama burası için değil. Çok dikkat çeker. Aa. Aslında hiç etkilemiyor, sadece kostüm. O, o çekine yirmi beş tane verdim. yirmi altı tane varken içim acıdı ya. Hiçbir şey de vermedi. O, o gerçekten üzücüydü. Şuradan gidebiliyor mu? Evet. Evet, gidebiliyorum. Buradan atlayabiliyorum ama aşağıdan yukarıya çıkabiliyor mu? Bence esas soru. Blood Blade. Az önce kaybettiğim itemi geri aldım za. Şuraya geldim ya, aşağı düşebiliyor mu? Düşemiyorum.
Şuradan şuradan. Gel. Armor Garment. Item geldi. kırk dokuz zırh veriyor. Defans arttırıyor. Maksimum H P'yi on arttırıyor. Atak veriyor. Tabii ki de atak vereni. yüz kırk bir yani atak veren her türlü daha iyi. Adamı ne kadar çok ç- çabuk kesersen bana o kadar az hasar atar. Değil mi? Mantık. En iyi saldırı sav- dur tam tersi. En iyi savunma saldırıdır hadi. Şuradan gideyim, zaten şeyden gideceğim. Assassin's Creed'e döndü oyun be. Aynen buradan direkt atlıyor. Merdiven yok. Buradan mı gideceğiz? Ee, hiç sanmıyorum bu arada. Buradan değildi değil mi? Burasıydı aynen. Şu yürüme kısımları geldiği için hafiften kesmelere başlayacağım videoları. Videolar biraz daha editli olacak. O bence daha iyi olur ya.
船の修理はなんとか なりそうね。
Evet buradan.
それで 問題が解 決するわけじゃない。
İhtiyacımız olan tamiri aldık.
船をまともに操れなきゃまたナンパするだけだぞ。
航海士なんて探してる暇はないし、かといって定期船は許可なしじゃ乗れないわ。
俺たちだけ で何と かするしかないってことか。
İzin olmadan bir gemi kiralayamayız. Ve şimdiden de bir tayfa bulamayız yani.
だが 俺の操船の腕 は前の通りだぞ。
無理強いはしないわ。
Herhangi birine güvenemeyiz. Şey olmaz.
一人だってやるだけ。
O izin şeyleri.
どっかにフリーの航海士はいないもんかな。
Etrafta hiç çalışacak denizci var mı dedi de bence Dyle'ı al. Yani ne uğraştığını değmez. Al Dyle'ı geç yani. Ki muhtemelen de öyle olacak. Öyle mi oluyordu ya? Ben az önce spoiler verdim bu arada. Muhtemelen öyle oluyordu bu arada. Ben az önce spoiler verdim, özür dilerim. Su efektleri be. Şuradan şuraya tekrar ediyor bak. Şurası da şurası. Sadece timingi farklı. Buradan da kayış varmış. Ama çıkamıyoruz. Sadece kayabiliyoruz.
なあベルベット、お前が殺すとゴーマは人間に戻るのか？
あ？
Öldürdüğün iblisle tekrardan insanın
どういう？
海 岸で襲ってきたゴーマのことだよ。
dönüşüyor mu?
死んだら人間に戻っただろ。今まで俺が切ったゴーマ は死んでも ゴーマのままだったから、ちょっと気になってな。
Bize saldıran iblisi hatırlıyorsun. Öldüğü zaman İnsan dönmüştü.
ゴーマは死んでもゴーマのまま。
İblisler öldüğü zaman iblis olarak mı kalıyorlar?
けど、私 が殺したニコや村の人たちは。
Peki öldürdüğüm Nico ve diğer şeyler?
ゴーマ の方に 当たり外れがあるのかな。
くだらない。死体がどうなろう が意味なんてないでしょ。
Ha, ceset cesettir. İnsan veya iblis olması önemli değil.
だな。死んだ後に当たりが出ても仕方ない。
Yani çoktan öldüysen insan olman çok önemli değil yani bu.
そう。重要なのは、食ら ったゴーマが私の力になること。それだけ。
İblisleri yemek beni daha güçlü yapıyor. Bu önemli olan tek şey. Şurada save alayım. Save kaçmaz. Save bizden kaçmaz.
ダメだな、この船は。竜骨がいっちまってる。新しい船を作った方が早いぜ。
Yeni bir gemi inşa etmek daha kolay
竜骨？
人で言えば背骨が折れた状態ってことだな。
olur.
だいたいなんでこんなところで座礁した。普通はありえないぞ。
直せないことは分かった。戻っていいわ。
どうする？
Yardım edebileceksen sorun yok.
町 で新しく船を手配させるか？
Şehre geri dön.
それしかないか。その時間があればいいけど。
Sa- Umarım zamanımız vardır.
偉大なる戦士、カノ主に願い立てまつる。
Teresa.
かの者に幸運と栄光を。我がそのための煮えなり、礎なり。
Altımdakileri kutsa.
姉上。
Burada feda edilmiş taze et dedi ama.
まあ、オスカー、突然どうしたのです？
Ne? Oscar seni buraya ne getirdi?
そ の 傷は何があったのです？
Yüzün... Ne oldu sana?
ゴーマに不覚を取りました。その件で本部に召喚される途中に寄ったのです。
Bir iblis saldırdı.
かわいそうに。
Benim zavallı kardeşim.
痛みますが、まだ戦います。
Acı var fakat hala dövüşebilirim.
この傷は我が未熟さの戒めとしましょう。
Bu yara benim deneyimsizliğimi şey yapacak, gösterecek.
さぞ卑劣 な相手だったのでしょう。
いえ、左手でこちらの力を食らい、打ち返す力を持ったゴーマです。見た目は燃えるような瞳をした黒髪の女性なのです。
Siyah saçlı ve gözleri ateş yanan bir kızdı.
油断すれば 一 頭でも危うい相手です。どうかお気をつけください。
あいつか。
Oydu. Hadi ya.
姉上。
わかりました。大丈夫。この程度の失策、何ほどのこともありませんよ。
実は姉上にそう励ましてもらいたくて寄ったのです。つけてくれているのですね、その耳飾り。
もちろんです。あなたがくれたものですから。
Aa, küpelerden bahsediyor.
思った通りだ。
Dur.
姉上によく似合う。では、これでおいとまします。
テレサ様、密航者を捕らえました。
Bunu yakaladık.
濡れ衣じゃよ。許可を取らずに乗っただけじゃのに。
Niye vuruyor lan?
女ゴーマの仲間ですね。
O iblis kadınla birlikteydin değil mi?
あの者はどこです？
Nerede o şu an?
このマギルー様に拷問は無意味じゃぞ。
Senin işkencelerin yüce ben karşısında işe yaramaz.
何でもペロリと喋るからな。
Güzel, şehre dönü- geri dönüyoruz. Onca yılı tekrar edeceğiz. O sırada da X kasacağız. Aa. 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 Su içip gelen bari. <laughs> Bir an videoyu durdurdum sandım.
聖寮から告知があった。ゴーマを町に呼び込もうとした魔女の公開処刑を行うそうだ。
へえ、そんな悪い奴がいるのね。
Şehre iblisleri sokan bir cadıyı yakacaklarmış.
町には近づかない方がテレサ様がよく使われる手だ。悪党の仲間をおびき出すためにな。
悪党はお互い様でしょ。
Benim suçlu olduğumu söylüyorsun.
だから 忠告した。テレサ様は一等大魔師のトッ プク ラスだ。
Bunun için seni uyarıyorum.
悪いことは言わん。今のうちに逃げろ。
魔女ってマギルータ。
Bu Magilio değil mi?
聖寮に気づかれたわね。抜け道も見つかったと思った方がいい。
船の手配ももう無理だな。
Umarım şeyi bulmamışlardır daha.
手配できない なら奪えばいい。
Tüneli.
奪うってヘラビーサの船をか。こっちは二人だぞ。
まだ協力できる奴がいる。
ダイルか。
あいつは航海士だって言ってた。仲間にできれば一石二鳥よ。
そうかもしれんが、マギルーはどうする？
それは聖寮次第ね。
Orayı çevireceğim. Alt yazı ekleyeceğim oraya.
ダイルの洞窟。
Şu an Magilio'yu saldık yani. Gerçekten saldık. Dyle'ın mağarasına gideceğiz de bolca yürüme. Heh. De. Bu arada bir şey fark ettim bak. Denizciler her ne kadar hani şu kurallara uyacağız şöyle yapacağız falan deseler de adamlar şey yapmadılar. Yani hani nasıl desem Dyle'ın mağarası burasıydı değil mi? Sol taraf aynen. S- Hani hem satmadılar hem de bizi uyardılar. Bunlar da sevmiyor bunları. Şurada sarmaşık var. Sarmaşığın oldu.
準備はいいわね。食らい尽くせ。とどめ、血だらけよ。ゼロインパクト。
一の型、成敗。
İkili vurabiliyorum sadece, stun'ın denk gelmesi. Stun geldi.
そこだ。逃しはしない。インフェルノブルー。邪魔よ。
捉えられまい、捉えられまい、捉えられまい。
効果陣。そここ
生きれるか、生きれるか。
効果陣。やれやれ。
Güzel. Güzel. Tam stun denk gelmesi lazım derken stun denk gelmesi. Şans. Şurada bir daha save alacağım. Hoşuma gidiyor save almak. Böyle bilgisayar hafızasını doldurmak falan zevk alıyorum. Çok değişik zevklerim var. Ben birkaç tane toplarım bence. Dyle, bu köyü sevmiyordun değil mi? Hadi gidiyoruz.
なんで戻ってきやがった。
事情が変わった。あんたの襲撃に手を貸すわ。
Senin yardımına ihtiyacım var.
ずいぶん勝手言うじゃねえか。
仕方ないでしょ、ゴーマなんだから。
<laughs> ちげえねえ。ゴーマになって初めて笑ったぜ。
<laughs> İblise dönüştüğümden beri hiç böyle görmü şey olmamıştım.
だ がいいのか、自殺行為だぞ。
そうならない作戦がある。
Gülmemiştim.
今、退魔師たちは人質を取って、私 を町に誘い込 もうとしてる。
Beni şehre çekecek bir rehineleri var şu an.
なら倉庫に通じる抜け道から攻め込めば。
ダメよ。多分敵はそこ で待ち伏せてる。
Oraya çoktan ulaşmışlardır.
だから、逆をついて正面から切り込む。
そんなのが策か。
正面はおとりよ。
Önden gireceğiz. Güzel.
敵を正面に集めたところで、別動隊が抜け道から港を襲い、船を確保。正面から切り抜けた隊と合流して、船で脱出する。あんたには操船を頼みたい。
一つ聞かせろ。誰が正面から攻める。
もちろん私が。
いいだろう。決行は
明日。
Önden kimi saldıracak? Ben.
それ まで一休みさせてもらえる？
Ne zaman? Yarın.
お 好きなように。
O zamana kadar burada dinlenebilir miyiz?
タールのベッド の寝心地は最高だぜ。
Elbette. İstediğinizi yapın.
お姉ちゃん。お姉ちゃん。
Aa.
ラフィー。
うなされてたよ。怖い夢でも見た？
Ağlıyordun. Kabus mu gördün?
うん。
すごく怖い夢だった。
Öyleydi Daffy.
ねえ、話してよ。
Çok korkunçtu.
僕、行かなきゃいけないんだ。
行くって？
Gitmem lazım.
スズ メの祠。
Yapmam gereken önemli bir şey var.
アーサー兄さんが来いって。
行っちゃダメ、ライスセット。
Arthur yapmam gereken önemli bir şey olduğunu söyledi.
あいつは、アルトリウスはあんたを。
<sighs>
大丈夫か？ひどくうなされてたぞ。
平気。何でもないわ。
İyiyim. Sadece bir rüyaydı.
付き合わなくても恨まないわよ。
Benimle gel gitmek istemezsen anlarım.
そうは いかん。お前が死んだら恩が返せない。
Eğer ölürsen sana nasıl geri ödeme yaparım?
そうかな。
Sen garip birisin.
だが、俺はこうなんだ。
Öyle miyim?
ベルベット、アルトリウスって誰だ？
Kim bu Arthur? Artorius.
敵よ、弟。
Hedefim. Kardeşimi öldürdü.
準備は済んだ。ダイルは出口で待ってるはず。
Hazırız. Dyle girişte olmalı.
出発しましょう。
Hadi gidelim o zaman. Ve ben de bu bölümü otuz altı dakika oldu. Bunu kese kese muhtemelen yirmi yirmi beş dakika civarında şey yaparım. Bu noktaya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sonraki bölümde şehre saldırıyoruz. Ve Magilu'yu geri alır mıyız bilmiyorum ama dikkat dağıtıp bir gemiyle kaçacağız. Alacağız bu arada. Evet. Magilu'ya kadar oynamıştım yani ondan sonrası yok bende de. Bu noktaya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Oynadığım oyunları beğendiyseniz, muhabbetimi hoş bulduysanız kanala abone olup bir tane de beğeni atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.